Herkese merhaba. Şimdi Roma'dan Floransa'ya gidiyoruz. Termini tren istasyonu var Roma'da. Ee, buraya geldiğiniz zaman, şehirler arası yolculuk yapmak istediğiniz zaman çok rahatlıkla e, ulaşım sağlayabileceğiniz bir istasyon. Floransa'ya, Roma'ya, Napoli'ye, her tarafa buradan tren bulabiliyorsunuz. Ee, Omio diye bir uygulama var. O uygulama üzerinden de tren biletlerinizi alabiliyorsunuz. Tren biletini aldığınız zaman da hızlı bir şekilde, hızlı tren de var, normal tren de var. Hızlı tren yaklaşık bir buçuk saat sürüyor. Eğer bileti geç alırsanız yaklaşık elli euro bilet fiyatları. Ancak bileti biraz erken alırsanız daha uygun fiyatla alabiliyorsunuz. O yüzden bileti önceden almanızı tavsiye ederiz. Ee, oldukça büyük bir tren istasyonu. Buradan da kontrol edebilirsiniz. Çok güzel. Dediğim gibi uygulamanın ismini açıklamalar kısmında yazacağım ben. Ulaşım oldukça kolay. Görüşmek üzere. Termini tren istasyonunun içini görüyorsunuz. Çok fazla peron bulunuyor arkadaşlar. Ee, ve bunların birçoğu hızlı tren. Ee, ancak dediğim gibi önceden bileti alıp gelirseniz çok daha rahat olur. Aslında bildiğiniz havaalanı gibi. Buradan peronlardan trenlerin hangi perondan kalkacağını görebiliyorsunuz. Oldukça güzel. Buradan Roma'dan İtalya içerisindeki tüm şehirlere ulaşım sağlayabilirsiniz. Biz e, elli liraya aldık biletleri. Biraz geç aldığımız için. Daha erken alırsanız yirmi beş otuz liraya da bilet alabiliyorsunuz ama oldukça önceden almanız gerekiyor. Uygulamanın ismini de açıklama kısmına yazacağım. Oradan da güvenli bir şekilde alabilirsiniz.